Keşap Fındık Üreticileri Birliği'nin çocuklar bahçeye girmeden iki bin on üç yılı eylem çalıştayı planı bugün Giresun Üniversitesi'nin ev sahipliğinde yapıldı.
Çiftçiliğe yönlendirilecek çocukların mutlak surette eğitilmesi ve geleceğimizin teminat altına alınması gerekmektedir. Özellikle söylüyorum, bizim çiftçilerimizin yaş ortalaması altmıştır. Bundan sonra bu tarımdan biz istifade edecek, ülke ekonomisine ya da uluslararası alanda birinciliğimizi koruyabileceksek, böyle bir iddiaya sahipsek, bundan on yıl, yirmi yıl, elli yıl ve yüz yıl sonra kimi hangi bahçede nasıl çalıştırılacağımızın tespitini yapmak zorundayız.
Nor Fındık Sanayi sponsorluğunda yapılan çalıştayda Giresun'da fındık bahçelerinde on altı yaş altı çocuk çalıştırılmadığının bir kez daha altı çizildi. Üniversitenin Güre Yerleşkesi konferans salonunda gerçekleşen çalıştaya Vali Dursun Ali Şahin, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Çetin, Belediye Başkan Yardımcısı Orhan Kurt, Rektör Profesör Doktor Aygün Attar, Ordu Vali Yardımcısı Ömer Adar, Karadeniz Fındık İhracatçıları Birliği Başkanı Oğuz Gürsoy, Keşap Fındık Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Şahin, Nor Fındık C E O'su Melih Başkan, akademisyenler, üreticiler ve davetliler katıldı.
Sadece fındık alanında değil, bütün alanlarda büyük miktarda çocuk emeğinin gasp edilmesi var. Sigortasız çocukların çalıştırılması var. Belirli bir yaş limitinin altında olan çocukların ağır işçilik kategorisine giren bir ortamda çalıştırılması var. Ama e, benden önceki konuşmacımızın Başkan Bey'in söylediği gibi Türkiye'nin bu anlamda kaçıncı sırada yer alması değil önemli olan. Önemli olan e, eğlenmesi, biraz önceki görüntüler şahsen beni çok etkiledi. Şarkı söylemesi ve sevinç çığlıkları atması gereken o yaşta olan çocukların acımasız bir şekilde emeğinin istismar edilmesidir. Bu anlamda e, bir e, bilimsel gerçeğe parmak e, basmamız gerekiyor ki çocuk işçiliği ne yazık ki insanlık tarihinin evvelinden itibaren var olan bir gerçektir.
Yapılan konuşmalarda çocuk işçiliğine dikkat çekilerek çocuk işçiliğinin önlenmesi için yapılması gerekenler önerildi.
Çocuklar çalışmak için bahçeye girmeyecek. Çocuklar oynamak için bahçeyi elbette kullanacak. Fındık bölgesi olan, fındığın ana merkezi olan Giresun'da Allah zaten Giresun'un tabiatını o fındığa göre yaratmış. En leziz damak tadına en güzel cevap veren bu fındık, bu fındığın merkezinde bazı örnekler alınmalıdır ki bu örnekler buranın Ordu'ya, Trabzon'a, Düzce'ye, Sakarya'ya zaten en önemli olan En önemli, yoğun bir şekilde fındık işçiliği yapılan bu yörelerde de tatbik edilsin.
Kimseyi ürkütmeden herkese bunu kabul ettirmemiz lazım. Arkadaş sen çocuk çalıştırıyorsun ve bu çocuk bizim geleceğimiz, bunu yapmayacaksın. Bunun yerine gelin beraber ortak bizim için devlet imkanını sunsun. Siz de ne gerekiyorsa bunu yapalım. Gelin birlikte biz bunu çözelim. Bizim derdimiz buydu ve iki bin on yılından bu tarafa bakın fındıkta geldiğimiz noktaya halen yine ona dönüyorum. Çok teşekkür ediyorum Özer Bey'e. Sadece biz hiç bizim bunda hiç katkımız yok. Kendileri yıllardır bu iki üç yılda bir şeyler yaptılar, adını koydular fındıkta çocuk işçiliğinin önlenmesi gibi e bir şeyler yaptılar. Bu çok büyük bir e, sonuç bizim için.
Çalıştayın sonunda Keşap Fındık Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Şahin tarafından katkılarından dolayı Vali Dursun Ali Şahin, Rektör Profesör Doktor Aygün Attar ve Nor Fındık Sanayi C E O'su Melih Başkan'a teşekkür plaketi verildi.
Bekleyen ve bugüne kadar da.